Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz sayın örgü severler. Bugün saç örgülü iri petekler modeliyle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi petek örgümüzün kenarlarında saç örgüleri oluşmakta. Değişik bir model, kabartmalı ve 3 boyutlu görünen bir model. Şu şekilde göstereyim. Yapılışı da gayet basit bir model. 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. Bildiğimiz petek örgü gibi bir açılıp bir kapanmakta ama şu kenarları daha bir değişik örülmekte. Şimdi yaparken anlayacaksınız ne demek istediğimi. Özellikle bebek battaniyeleri çok şık olacaktır bu modelle. Eğer ince iple angora türü bir ip kullanırsanız bayan yelekleri ve hırkalarını da kullanabilirsiniz. Bebek ceketlerini de kullanabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta bir saten iple çalıştım. 3,5 numara şiş kullandım. Bu kalınlıkla da bebek battaniyelerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gayet şık ve kabartmalı hoş bir model oldu. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdi birlikte yapılışını görelim. Ben ilmeklerimi şişime taktım. Bir sıra haroşa olarak ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve modelimin kurulumuna başlıyorum. Birer tane kenar ilmeği koydum hem başta hem sonda. Bir kenar ilmeğini örmeden aldım. 1 2 3 4 5 6 tane düz ilmek ördüm. 1 2 tane ters ilmek. 6 tane tekrar düz ilmek örüyorum. 4 5 6. Tekrar 2 tane ters ilmek örüyorum. Tekrar 6 tane düz ilmek. 3, 4 5 6. 2 tane ters. 6 düz, 2 ters şeklinde örgümü sıra sonuna kadar örüyorum. 1 2. Örgümün ikinci sırası ve ön yüzdeyim. İlmeklerimi aynen olduğu gibi örüyorum. 6 tane ters, 2 tane düz şeklinde sıra sonuna kadar herhangi bir değişiklik yapmadan ilmeklerimi aynen örüyorum. Örgümün arka yüzünde ve 3. sırasındayım. Aynı şekilde burada da ilmeklerimi aynen örüyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum.
Örgümün dördüncü ve ön yüzündeyim. Dördüncü sırasında ve ön yüzündeyim. Aynı şekilde bu sırada da ilmeklerimi aynen örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Bu sırada da aynı şekilde ilmeklerimi aynen örüyorum. Şu anda örgümün ön yüzündeyim ve bu yüzde model kurulumunu yapıyoruz. Ters ilmeklerimi aynen örerek geliyorum. İki tane düz ilmeğimin başındayım. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. sıraya batarak bir tane ilmek çekiyorum uzunca. Bir üst sırasından tekrar batarak ikinci ilmeğimi çekiyorum. Bir üst sırasından üçüncü ilmeğimi çekiyorum. Bir üst sırasından dördüncü ilmeğimi çekiyorum. Bir üst sırasından beşinci ilmeğimi çekiyorum ve normal olarak ilmeğime girip altıncı ilmeğimi de örüyorum. Şimdi burada tekrar sırasıyla ilk çektiğim ilmeğimi bütün ilmeklerimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi bütün ilmeklerimden atlatarak bırakıyorum. Daha sonra üçüncü ilmeğimi atlatarak bırakıyorum. Dördüncü ilmeğimi atlatarak bırakıyorum ve beşinci ilmeğimi de atlatarak bırakıyorum. Aynı şekilde ikinci düz ilmeğime de aynı model uyguluyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. sıraya batarak bir tane ilmek çekiyorum. Bir üst sırasına batarak ikinciyi çekiyorum. Bir üst sırasına batarak üçüncüyü, dördüncüyü, beşinciyi çekiyorum ve normal olarak ilmeğime giriyorum ve altıncı ilmeğimi de örüyorum. İlk ilmeğimi, çektiğim ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlatarak bırakıyorum. Daha sonra ikinci ilmeğimi Atlatarak bırakıyorum. Üçüncü ilmeğimi atlatarak serbest bırakıyorum. Dördüncü ilmeğimi atlatarak serbest bırakıyorum. Ve beşinci ilmeğimi de atlatarak serbest bırakıyorum. Bu şekilde iki tane gördüğünüz gibi saç örgüsü şeklinde ilmeğim oluştu. Aradaki 6 tane ilmeğimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Düz ilmeğime geldim. Aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5. sıraya batıyorum. Bir tane çekiyorum. Bir üst sırasından 2, 3, 4 ve 5 tane şeklinde çekiyorum. 6. ilmeğimi de normal olarak örüyorum. İlk ilmeğimi atlatıyorum. İkinci ilmeğimi atlatıyorum. Üçüncü ilmeğimi atlatıyorum. Dördüncü ilmeğimi atlatıyorum. Ve beşinci ilmeğimi atlatarak bitiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. sıraya batarak bir ilmek çektim. Her sıradan bu şekilde bir tane ilmek çekiyoruz. Toplamda 5 ilmek çektikten sonra 6. ilmeğimizi normal olarak örüyoruz. Ve ilk ilmeği diğer ilmeklerin üzerinden atlatarak bırakıyoruz. Sırasıyla ikinci ilmeği bırakıyoruz. Sırasıyla üçüncü ilmeği bırakıyoruz. Dördüncü ilmeği bırakıyoruz ve beşinci ilmeği de atlattıktan sonra bu şekilde modelimiz oluşmakta. Aradaki 6 tane ilmeğimizi ters örerek örgümüze devam ediyoruz. Örgümü ön yüzden bu şekilde tamamladım. Şimdi arka yüze geçiyorum. Arka yüzde ilmeklerimizi kaydırarak petek şeklini almasını sağlıyoruz. 1, 2, 3 tane kenar ilmeğimden sonra düz ilmeğimi ördüm. Burada bakın ters ilmeğimden önce 3 tane ilmeğim kaldı. Bu 3 ilmeğin önüne atlatıyorum. 3 tane ilmeğimi tek ilmeğimi örgümün arkasından ön yüzüne geçiriyorum ve ters olarak örüyorum. Daha sonra 3 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Buradaki kalan ilmeğimi de bu diğer 3 ilmeğimin arka tarafına geçiriyorum ve birer tane bu şekilde açılmış olacak.
Bir tane olan ilmeğimi arka taraftan şu şekilde 3 ilmeğimin sonuna aldım. 1, 2, 3 tane düz, bir tane ters ördüm. Buradaki ilmeğimi de bu 3 ilmeğimin başına alıyorum. Ve ters olarak örüyorum. 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu ilmeğimi de diğer 3 ilmeğimin arka tarafına aktarıyorum. 1, 2, 3 tane düz, bir tane ters örüyorum ve buradaki ilmeğimi 3 ilmeğimin başına atlatarak yer değiştiriyorum. Şu anda modelimiz bitti. Bundan sonrası tekrardan ibaret olacak. Her seferinde bu şekilde ilmeklerimize yer değiştirdiğimiz için aynı petek örgü gibi kutucuklar oluşacak. 3 tane düz, bir tane ters ördüm. Kalan ilmeklerimi de düz olarak örüyorum ve modelimi bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi aynı şekilde bu sıradan ilmeklerimi aynı örerek devam ediyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi aynen örüyorum. Arka yüze geçiyorum ve aynı şekilde ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Ön yüzden de ilmeklerimi aynen örerek devam ediyorum. Arka yüzden ilmeklerimi örerek geldim. Bu yüzden de aynı şekilde ilmeklerimi örüyorum ve arka yüzden de aynı şekilde örerek devam ediyorum. Arka yüzden de örgümü örerek geldim ve bu yüzde aynı işlemi tekrarlıyorum. Dediğim gibi her seferinde modelimiz tekrardan ibaret. 1, 2, 3, 4, 5. sıraya batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. Bir üst sırasından bir tane daha.
3, 4, 5. 6. ilmeğimi de normal olarak örüyorum. İlk çektiğim ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. Sırasıyla bu şekilde her ilmeğimi diğer ilmeklerimin üzerinden atlatıyorum. 4 ve 5. Bu şekilde aradaki tersleri de normal örüyorum. Aynı işlemi bunları da tekrarlıyorum. İkinci modelimizi de bitirdik. Bu sefer de şu şekilde ilmeklerimizi ortaya getirerek açtığımız peteklerimizi kapatıyoruz. Arka yüzdeyim. Düz ilmeklerimi örüyorum. Ortada bir tane ters ilmeğim var. Bu ters ilmeğimi 3 tane ilmeğimin sonuna alıyorum. 3 ilmeğimi başa geçiriyorum ve düz olarak örüyorum. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Şimdi buradaki ters ilmeğimi de bu 3 ilmeğimin başına geçiriyorum. Aynı şekilde açtığım petek modelimi kapatmış oluyorum. Ters örüyorum. 3 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Burada kalan ilmeğimi de diğer 3 ilmeğimin sonuna alıyorum. 3 tane düz, bir tane ters olarak örüyorum. Buradaki ilmeğimi de 3 ilmeğimin başına alıyorum. Bu ilmeklerim tekrar ters olan şu anda ördüğüm ilmeklerim çift oluyor. Örgümüz gördüğünüz gibi bu şekilde devam etmekte hanımlar. Yapan herkese kolay gelsin.